Kasko caiz midir denmiş hocam bir de. Kasko caiz mi denmiş.
Kasko dedikleri ne bu araba şeyleri mi?
Bu araçlara hocam evde oluyor artık.
Evlere. Buna müsaade vermiyoruz.
Hı hı.
Yani bunda şey yok. Yani genel manada bir fetva, müsaade yoktur. Ondan dolayı efendim. Ama şöyle oluyor, alırken mecburi şeyler oluyor. İşte bir finans kurumundan almak için o onu mecbur kaskoluyor. Öyle bir şeyler var.
Hı hı. Evet, evet hocam.
Satışta bir trafik sigortası gibi işler oluyor. Bu da farklı herhalde. Bu özel mi bu? Trafik sigortası ayrı.
Özel oluyor hocam bu.
Bu özel oluyor. Ama bazı müesseselerde alırken vadeli madeli alışlarda, yani caiz olan akitlerden bahsediyorum. Caiz olan vadeli alışlarda veya bir finans kurumu alıyor sana satıyor gibi durumlardaki caiz bunlar. Böyle yerlerde bir mecburi kasko yapılmış oluyor falan, sana öyle geçiyor. Bu sefer sen o zaman öyle bir durumdaysa sen tabi aldıktan sonra artık geri kalanı ödemek durumunda kalıyorsun. Ona müsaade veriyoruz yani, çünkü bu sefer öbür paranın hepsi boşa gitmiş oluyor. Ödenilen kısım. Sana geçen noktasından sonraki devam ettirmek falan ayrı bir şey.
Evet hocam.
Ama genel manada öyle geniş geniş bolca kullanılacak bir hak değil.